Sayın seyirciler, Galatasaray camiası bir günde iki mutluluk birden yaşadı. Sarı Kırmızılı Kulübün eski yöneticilerinden Abdurrahim Albayrak'ın kızı dünya evine girerken Trabzonspor'dan bir hafta sonra geri alınan lig ikinciliğinin sevinci vardı.
Galatasaray Kulübü'nün eski futbol şubesi sorumlusu Abdurrahim Albayrak'ın kızı İlknur Albayrak, spor ve siyaset dünyasının ünlü isimlerinin de katıldığı törende Asil Bostancı ile hayatını birleştirdi. Bahçeşehir Belediye Başkanı Kemal Aydın'ın kıydığı nikahta gelin ve damadın şahitliğini eski başbakanlardan Mesut Yılmaz'la Galatasaray Kulübü Başkanı Özhan Can Aydın yaptı. Belediye Başkanı Aydın, Fenerbahçe Kulübü Kongre üyesi olduğunu belirterek bir Fenerbahçeli olarak yüzüncü yılda Galatasaray'ın şampiyon olmasını istediğini belirtti. Damat Asil Bostancı ise Beşiktaş taraftarı olduğunu açıklayınca nikah masasında İstanbul'un üç büyük takımı da temsil edilmiş oldu. Evlilik cüzdanının verilmesi esnasındaki espriler gülüşmelere neden oldu.
Ben Galatasaraylı olarak kızıma
Düğün spor ve siyaset dünyasının ünlü isimlerini bir araya getirdi. Beşiktaş'ta oynanan derbi maçından galibiyetle ayrılan Sarı Kırmızılılar'da takım kaptanı Bülent Korkmaz ve Ergün Penbe Galatasaray'ın yeniden lig ikinciliğine yükselişini ve şampiyonluk şansını değerlendirdi.
Biz de dün kazandık, mutluyuz.